Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi Mayıs Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Cumartesi bülteninden toplam on dört tane karşılaşma seçtim. Bu videoda farklı bir şey yapacağız. Bu sefer çok fazla maç önermek istedim size ve güzel bir bülten vardı. Bültendeki ideal liglerdeki ideal karşılaşmaların hepsini yorumlamak istedim. Buradaki ideal tercihlerimi bazı maçlarda bir tık daha risk alarak biraz daha yüksek oranlı tercihlerimi bu videoda anlatacağım. Bu yüzden de böyle bir farklı bir video oldu. Pazar günü de buna benzer bir video yapmayı ve mümkün olduğunca çok fazla maç seçip sizlere fazla seçenek sunmayı hedefliyorum. Ee, bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir skor sorumuz olacak videomuza. Skor sorumuza başlayalım. Galatasaray Sivas maçı var. Günün skor sorusu olacak. Ee, yorumlarınızı, tahminlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtiniz. Bu skoru doğru tahmin eden bir arkadaşımıza Mayıs ayının sonuna kadar WhatsApp ana grubumuzda ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Kolay bir skor seçtiğimi düşünüyorum. Fenerbahçe Trabzon maçı da keza öyleydi. yedi tane arkadaşımız bilmiş. Forma hediyemiz vardı. İki arkadaşımıza formamızı hediye edeceğiz. Zaten duyurduk. WhatsApp ücretsiz grubumuzda bana ulaştılar. Kendilerine de geri dönüşlerini yaptım. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Gene katılım gösteren herkese teşekkür ediyorum. Bu videoda da gene skor yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca ücretsiz WhatsApp grubumuz var. Linki videonun açıklama kısmında. Ücretli WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz de videonun yorumlar kısmında bulunan iletişim linkinden bana ulaşabilirsiniz diyelim ve videomuzun startını verelim. Fazla maçımız var. Uzun bir video olacak. O yüzden de lafı da fazla uzatmadan tahminlerimize geçelim. Avustralya Ligi ile başlayalım. Mariners Adelaide United karşılaşması var. Playoff karşılaşması, ilk maçı iki bir Mariners kazanmış, deplasmanlar avantajlı döndü. Gene kendi evinde avantajını korumak isteyecek. Açıkçası burada tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Beklentiler goller ve kornerler üzerine, gol oranları burada bir hayli düşük olduğu için ben açıkçası bir on sekizden maçın iki buçuk üstünü size önermek istemedim. Korner tercihine gittim. Burada ilk maçta on bir korner çıkmıştı. Yine muhtemeldir ki bu maçta çift haneli kornerler ulaşacak. Şu anda İddaa'da zaten ekranda gördüğünüz gibi korner açık değil ama bu maçın korneri muhtemelen cuma akşamı ya da cumartesi sabahından açılmış olur. Avrupa'da açık e, oranlar oradan bakarak verdim. on buçuk korner üst benim buradaki beklentim. bir otuz sekiz oranı var Avrupa'da. Yani e, oranlar çok düşük. Baremler çok üst baremlerden açılacak gibi görünüyor. dokuz buçuk falan bu maçta hayal yani, alamayız dokuz buçuğunu ki bence de geçecek zaten. on buçuk idealdir. on bir buçuk üst bir tık risklisi, bir altmış iki oranı var Avrupa'dan ama on bir buçuk üst alıp oyun genelinde on iki korner beklemektense burada ilk yarı beş buçuk korner üstü açık. bir seksen sekiz gibi Avrupa'da cazip bir oranı var. Bu maçın risklisi ise ilk yarı beş buçuk korner üstü olacak arkadaşlar. bir seksen sekiz oranıyla bunu deneyebilirsiniz. İddaa eğer bu maça on bir buçuktan açarsa baremi, bence on bir buçuk üst yerine İddaa'dan oynayan arkadaşlar ilk yarı beş buçuk korner üstü tercih ederse daha mantıklı olur. Zaten erken seans bir karşılaşma, böyle tekten yüksek orandan da bir ufak misli denenebilir ya da günün e, sürpriz ya da farklı e, tercihlerinden birisi olarak değerlendirilebilir. Bundesliga ikide ise Arminia Bielefeld Paderborn karşılaşması var. Burada ev sahibi takım e, kritik bölgede kazanması lazım. Paderborn'un da az da olsa üçüncülük şansı var. İki takım da son maçlarında oldukça gollü karşılaşmalar oynuyor, oynuyorlar. Burada gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üst tercihim var. bir otuz dört oranımız var burada. Avrupa'da bir elli birden güzel bir oranı var. Burada bir tık risk alınabilir diye düşünüyorum. Erken bir gol bu maçta dört golü de götürür bu karşılaşmayı. üç buçuk üst tercihi de sürpriz bir tercih olarak yapılabilir. iki yirmi sekiz gibi iyi bir oranı var Avrupa'da. İddaa'da bir doksan sekiz açmışlar. Bu da tatminkar. Tekli olarak tercih edilebilir bu maçın üç buçuk üstü arkadaşlar. Devam edelim. Paderborn maçında geçelim. Premier Lig'e gidelim. Bir erken seans maçı. Tottenham Brentford'da karşı karşıya geliyor. Tottenham'la Brentford arasında oynayacak karşılaşmada iki takımın da çok böyle şey bir hedefi yok. Önemli bir hedefi yok. Tottenham son maçlarda biraz formsuz gidiyor. Brentford son dört maç üç galibiyet çıkartmıştı. Burada Tottenham'ı zorlayabilir. Burada iki buçuk üst oranları bir tık yüksek görünüyor. Golleri gitme riskli gördüğüm için doğrudan bir korner tercihi yaptım burada da. Direkt bu maçta sekiz buçuk korner üstünü alalım çıkalım derim. Avrupa'da bir otuz altı oranı var. İddaa bir otuzdan açmış. Bu maçta başka etliye sütlüye dokunmaya gerek yok. Bu karşılaşmayı alıyorsak korner bahisimizi alıp çıkalım derim. Almanya'da Hertha Berlin Bochum karşılaşması var. Bu da çok kritik bir karşılaşma. Bunun puan durumunu göstermek istiyorum. Hertha Berlin yirmi beş, Bochum otuz bir, böyle bir tam bir ateş attı orası. Çok karışık. üç puan lazım. Bochum da son maç Bayer Leverkusen'le oynayacak. Yani son maçları da zor. Bochum da burada beraberliği oynayayım derse eğer Schalke ya da Stuttgart'tan bir üç puan aldığında Bochum için kötü bir senaryo işleyebilir. Dolayısıyla Bochum da burada kazanmayı oynar. Burada bir takım öne geçtikten sonra bu maç bence kesinlikle açılacaktır ve çok golü bir maç olacaktır ki son maçlarında hem Hert, e, Hertha Berlin hem de Bochum gollü karşılaşmalar oynamıştı. Burada da oran biraz cazip. İddaa'da bir kırk sekiz, İddaa'da cazip gelmeyebilir ama Avrupa'da bu maçın iki buçuk üst oranı bir yetmiş iki. Avrupa için cazip bir oran var. Burada bir yetmiş ikilik Avrupa oranıyla iki buçuk gol üstü bu maçta benim tercihim olacak sevgili arkadaşlar. Bundesliga'dan devam ediyoruz. Schalke Frankfurt'ta karşı karşıya geliyor. Burada da Schalke yine biraz önce gösterdiğim gibi çok kritik bir pozisyonda. Hertha Berlin Bochum maçı var. Ben biraz önce anlattığım gibi belki de orada Hertha Berlin bir galibiyet alacak ve Bochum'u ateş hattının içine atacak. İşte burada Schalke'nin bu maçı kazanması çok önemli. Her ne kadar son maç Bayern Münih altı sıfır yenilse de e, toparlanmışlardı. Üst üste galibiyetler alıyorlardı. Özellikle kendi evlerinde iyi bir grafiği var Schalke'nin, söyleyeyim. Deplasmanlarda sorunlu bir Frankfurt karşısında burada kendi evinde ben Schalke'nin bu kadar kritik bir maçta puan almasını bekliyorum. bir sıfır çifte şans. İddaa bir otuz sekiz açmış. Avrupa'da bir altmış sekiz oran, çok güzel bir Avrupa oranı var. İddaa düşük açıyor oranını ama Avrupa'da oranlar çok iyi. bir altmış sekizden bu maç bir sıfır çifte şans, yani Schalke kaybetmez olarak değerlendirilir ama bir de burada bence sürpriz aranır. Yüksek oranıyla ev sahibi galibiyeti maç sonucu bir, bir iki kırk dokuz açmış İddaa, üç sıfır ikilikte Avrupa oranı var. Bu maça maç sonucu bir olarak sürpriz bir tercihe de gidebiliriz diye düşünüyorum. Werder Bremen Köln'le karşılaşacak. Almanya ile devam edeceğiz. Burada da iki takım biraz daha nispeten rahat pozisyonda, son haftalardaki gollü karşılaşmalarına devam ederler diye düşünüyorum. Burada K G varı aldım. bir otuz dört gibi yine iddiamız düşük bir oran vermiş bunu ama Avrupa'da bir elli dokuz arkadaşlar K G var oranı. Avrupa'da cazip bir oranı var. Karşılıklı gol var. Bu maçta bana göre alınacak en ideal bahis olur. Devam ettik. Bournemouth Manchester United bugün e, cumartesi gününün bana göre böyle bir risk kokan karşılaşmalarından birisi. Bournemouth'ta artık e, tabiri caizse rahatladı, düşme hattından kurtuldu ve bu maçta rahat oynayacaklar. Manchester'ın kazanma ihtiyacı var. Liverpool hemen enselerinde ama son maçlardaki Manchester'ın gidişatı, form durumu beni çok tatmin etmiyor. Bu yüzden bu karşılaşmada ben bir korner tercihi yapmak istedim. Avrupa'da sekiz buçuk üst olarak açılmış korner bir yirmi dokuz, bir tık düşük oran ama öncelikli olarak sekiz buçuk bareminden korner denenir. dokuz buçuk üstte bir elli birden açılmış Avrupa'da dokuz buçuk üst olarak da ideal olarak tercih edilir. İddaada henüz açık değil korner, muhtemelen dokuz buçuktan açılacak iddiadan oynayanlar için bir kırk seviyelerinde bir korner açılır. dokuz, dokuz buçuk üst bu şekilde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Premier'den devam ediyoruz. Liverpool, Aston Villa. Liverpool'da biraz önce Manchester maçında gösterdiğim gibi Manchester'ın ensesinde onların bir puan kaybını bekliyorlar. Çok formda gidiyorlar. Seri galibiyetler alıyor. Aston Villa'da inişli çıkışlı form grafiğiyle özellikle de Unai Emery'nin gelmesiyle beraber güzel, gene de iyi bir grafik yakaladı. Burada Liverpool'u zorlamaya çalışacak ama Jürgen Klopp gerçekten de Jürgen Klopp'un takımı iyi bir form tuttu arkadaşlar. Ben burada e, rakip her ne kadar Aston Villa olsa da Liverpool'un kendi sahasında iki gol atmasını bekleyeceğim. Ev sahibi bir buçuk üst, bir otuz birden açmış İddaa. Avrupa'da da bir kırk beş ideal bir oranı var. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebiliriz ve ligimize gidelim. Galatasaray Sivas skor tahmininizi videonun yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sivasspor son üç maçını kaybetti formsuz ve bu maçın ardından hafta içi kupa yarı finalinde Fenerbahçe ile rövanş maçı oynayacak. Ligde artık bir olayları yok. Tamamen konsantrasyonları kupa olacaktır diye düşünüyorum ve o maçın öncesinde burada e, Sivasspor'un çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray için de artık şampiyonluk için kritik bir karşılaşma burada alacaktır. üç puan onları artık şampiyonluk yolunu tamamen açacağını düşünüyorum. Ee, hem İstanbulspor hem Başakşehir maçlarının ilk yarılarında baskılı bir Galatasaray seyretmiştik. Yine burada ilk yarıda Galatasaray'dan bir baskı bekliyorum. İlk yarı Galatasaray'ın bir golünü açmış İddaa bir yirmi altı, biraz oranı düşük ama dileyenler bunu tercih edebilir. Avrupa'da bir kırk Galatasaray'ın ilk yarı bir golü. Ama burada e, direkt tarafı gidip ilk yarı bir tercihini de alabiliriz arkadaşlar. İddiadan oynayanlar için oranı biraz daha iyi, bir ellilik bir oranı var. Avrupa'da ise bunun oranı bir virgül altmış sekiz bu şekilde bir tercihe gittim ben. Ligimizde Kayserispor Alanyaspor maçıyla devam edelim. İki takımın da son haftalardaki gollü karşılaşmaları devam ediyor. Özellikle Alanyaspor deplasmanlarda biraz zorlanan ve sıkıntı yaşayan bir ekip. Bu karşılaşmada da gollü bir karşılaşma bekliyorum. İki takımın da ligdeki pozisyonu zaten rahat. Avrupa'da zaten e, bu maçın oranı da biraz cazip. bir altmış iki buçuk üst oranı Avrupa'da bir altmış orandan bu maç bence değerlendirilir. İddaa'da bir otuz yedi oran açmış. iki buçuk gol üstünü alıp bu maçtan çıkmamızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Devam ettiğimizde Belçika'dayız. Westerlo Standard Liège, bu iki takım geçen hafta karşı karşıya geldi ve iki ikilik berabere bitti. Özellikle ev sahibi Westerlo çok gollü karşılaşmalar oynuyor. beş üçlük Cercle Bruges maçında bu takımı canlı bahislerini almış ve takip etmiştim. Gerçekten de çok açık oynadıklarını söyleyeyim. Standard Liège'de son beş maçın dördünde hem K G var hem üst geldi. Tabii ki burada bir playoff grubu bu. Gent birinci sırada ve yedi puanlık fark oldu. Artık alttaki takımların bir iddiası kalmadı. Yani muhtemelen açık bir karşılaşma olur diye düşünüyorum. İddaa zaten burada seçenekleri çok kısıtlı açmış. bir kırk birden iki buçuk üst açmış burada. Avrupa'da da bir altmış beş oranlar biraz yüksek ama yine de e, bu rahat maçta, e, rahat geçmesini beklediğim maçta ben gollere giderim ve iki buçuk üst bahisimi alıp sizlere de bu şekilde öneririm sevgili arkadaşlar. Arsenal'le devam ediyoruz. Premier Lig'deyiz. Arsenal de City'yi takip ediyor ama artık işi zor Manchester City e, pazar günü Everton'ı yendiği takdirde e, düzeltiyorum, Everton yanlış söyledim. Chelsea ile oynayacak pazar günü Manchester City. Chelsea yendiği takdirde şampiyonluğunu ilan edecek arkadaşlar. Burada Arsenal'ın yapacak bir şey yok. Nottingham Forest son haftalarda çok enteresan gollü karşılaşmalar oynuyor. Hem K G varlar hem üstler. Burada da Arsenal'ın da savunmada iyi durmadığını ve Newcastle maçı haricinde neredeyse son on maçında kalesinde gol gördüğünü söyleyeyim. Burada bir Arsenal tarafına gitmektense bence gollü bir karşılaşma olması çok muhtemel. Zaten iki buçuk üstünü alıp ortaya alalım diyelim. Olası bir sürpriz Nottingham Forest gollerini de cebimize koymuş oluruz. bir otuz sekiz açmış İddaa iki buçuk üstünü. Avrupa'da bir elli dokuz yine her zamanki gibi Avrupa oranı burada cazip. Avrupa'dan oynayanlar bu karşılaşmayı biraz da cazip oranıyla değerlendirebilir diyelim. Son iki maçımız bitiriyoruz artık. Hamburg Fürth karşılaşması. Burada da Bundesliga ikide e, üst lige çıkma yarışı var. İlk iki lige doğrudan çıkıyor. Üçüncü playoff oynuyor. Hamburg Heidenheim'le özellikle çekişecek gibi duruyor. Heidenheim'de iç sahada oynayacaklar favoriler. Hamburg bu maçı kazanıp şansını son maçı bırakmak isteyecek ki Fürth burada bir iddiası yok. Rahat pozisyonda. Son haftalarda her ne kadar kalelerinde Hamburg goller görse de burada formdalar. Son maç beş birlik Regensburg galibiyeti var. İç sahada burada Fürth'e iki gol atmasını beklemek kadar doğal bir şey yok diyorum. Hamburg'un iki golünü bekliyorum. bir yirmi yedi iddiada bunun oranı. bir kırkta bunun Avrupa oranı var. Bu maçta ayrıca Hamburg'un az önce söylediğim gibi savunmasının da biraz problemli olduğunu da gözetirsek e, gollü bir karşılaşma gelebilir. üç buçuk üst burada biraz daha yüksek oranıyla tercih edilebilir. bir doksan açmış İddaa. Avrupa'da iki nokta sıfır sekiz arkadaşlar. E, bu maçta Bundesliga ikinin bana göre cumartesi gününün en gollü karşılaşmalarından birisi olabilir. Ve son olarak İsviçre'de Luzern Saint Gallen maçıyla bitiriyoruz. İki takım da şöyle bir baktığımızda Luzern'in dördüncü sıra hedefi var. Saint Gallen'de yenip son birkaç maç, iki maç kalıyor bu maçın ardından. Orada dördüncülük şansını sürdürmek isteyecek. E, haftalardır kazanamayan Saint Gallen Basel'i altı bir yendi. Luzern ise Grasshoppers iki sıfır yenildi. Üst vermiştik bu maça. Ama bu maçta çok fazla pozisyonların harcandığını da söylemekte fayda var. Özellikle iç sahada etkili olan Luzern'in burada gollü bir karşılaşma oynamasını bekliyorum. Karşılıklı gol var. Saint Gallen'in de burada katkı vermesini bekliyorum. bir yirmi dokuz İddaa oranı size biraz düşük gelebilir ama Avrupa'da bir elli bunun oranı. bir elli de Avrupa'da çok ideal bir oranı var. Burada iddiadan özellikle bu maçı risklemek isteyenler yine Hamburg maçında olduğu gibi üç buçuk üst tercihini de yapabilirler. bir seksen dörtlük oranı var. Avrupa'da bunun oranı iki nokta otuz. Burada İddaa biraz bu maça sanki düşük oranlar açmış gibi. on dört tane maç tahmini verdik arkadaşlar. Günün her saatinde neredeyse maçımız var. Dolayısıyla kendinize rahat rahat buradan kuponlar alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi yorumlar kısmında bir link var. Orada ücretli WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Ya da ücretsiz WhatsApp grubumuzda var. Hafta sonu duruma göre oradan bahis paylaşımlarımızı da yapabiliriz. Günde bir iki tane bahis atıyoruz oradan. Videonun açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz o linke arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son videolarımıza beğeni ve yorumlarıyla destek olan arkadaşlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Şansınız bol olsun. Güzel bir cumartesi günü olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.